Bakın arkadaşlar, böyle saçma sapan bir oyunun ortasındayız. Adam alanın içinde gidiyor. Ben 7-8 tane kill aldım. Adam böyle alttan giderek beni eziyor. Nasıl saçmalık şey. Şuna bak.
Ana evin içinde oldu ha.
Bak. Herkes eziyor, herkes. Şuna bak.
Adamla baktığına bak ha. Evin altında.
Adam almış 8 killini geziyor. Al şuna bak.
Bak şimdi. Hadi bakayım.
Allah da belanızı versin sizin oyun diye bak.
Dur dur bakayım.
Bir yeni bug bulmuş bak, yeni bug bulmuş.
Oo.
Hile mi bug mı anlamadım.
Hile lan, böyle bakmıyor oğlum.
Vallahi bence de hile yani. Şuna bak bak, gidişe bak bak. Bak ağaç maaş dinlemiyor, hepsinin ortasına gidiyor. Bak eziyor geçiyor.
Vuramadım.
O adam öldü. Öldürdü başkası. Bak o adam öldü mesela şu an. Böyle bu oyun tarzım yani, ben anlamadım.
Vallahi.
Şuna bak. Mutlu mu oluyor yavşaklar böyle oyunu kill alınca bak. Golsuzluğa bak.
Ha.
Yeraltı canavarı gibi değil şerefsiz, yeraltı canavarı yemin ederim ha. Oğlum o kadar kill aldık gidiyorduk, şuna bak.
Oğlum adamı da görüyor bak. Duvarın arkasında.
Vallahi diyorum aynı yeraltı canavarı gibi. Çimlerin altından gidiyor. 10 kill aldı şerefsiz dereceli maçta. Ben win alıcıydım vallahi.
Vallahi iyiymişsin, bravo sana.
Ha, adamın keyfi keyif. Böyle killini alır devam eder yoluna bakar. Hiç silaha milaha da gerek yok yani. Şuna bak. Bak vuramıyor bak, kolsuza bak, süremiyor arabayı.
Adam beceriksiz ya. Yerin altından kalkmaya
Bak mala bak bak.
Hı.
Olduğu yerde dönüp duruyor geri zekalı. Lan sık şunun kafasına lütfen lan.
Vay salak, onu bile çarpamıyor.
Vallahi adamda ne zeka var ne gol var. Sadece bir hile mi bug mı onu öğrenmiş. Allah da belanı versin sen, yemin ediyorum. Free Fire iyice boklaşmaya başladı. Bir de e-spor takımı çıkıyor. Güya e-spor oyunu oluyor. Böyle e-spor oyunu mu olur la, şuna bak.
Bu salak alan ölür şimdi.
İnşallah ölür alana. Adam ev mev dinlemiyor. İstediği zaman aşağı iniyor.
Ha. Takıldım ben.
Bak adam önünde mesela görmüyor. Bak bir arabadan çık, oynayışını görek senin geri zekalı.
Ha.
Ha böyle verirler elini işte koçum. Hadi like attım, adamsın da sen de hadi.
Gel abi.
Dereceli maça giriyor, böyle saçma sapan insanlar geliyor. Ondan sonra niye derece kasmıyorsun? Yok şöyle yok böyle al. Böyle adamlar olursa oyun mu oynanır? Allah da belanızı versin. Garena sen de Allah belanı versin. 7 kilim boşa gitti. Puh soykalar. Kapat.